Adıyaman Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Adayı İrfan Torunoğlu açıklamalarda bulundu. Adıyaman Ticaret ve Sanayi Odası seçimleri 1 Ekim tarihinde yapılacak, adaylar ise seçim hazırlıkları kapsamında yapacakları projeleri iş insanlarına ve vatandaşlara bir bir açıklamaya devam ediyor. Adıyaman Ticaret ve Sanayi Odası Başkan adaylığına sarı listeyle girecek olan Torunoğlu bir projesini daha duyurdu. Adıyaman Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Adayı İrfan Torunoğlu yaptığı açıklamada başkan olduğu takdirde yapacağı projelerden biri olan 2 ve 3. etap organize sanayi bölgesi hakkında açıklama yaparken şu ifadeleri kullandı. 2 ve 3. etap organize sanayi bölgelerinin bir an evvel faaliyete geçirerek istihdamın önünü açması için şehrin tüm dinamikleriyle uyumlu bir şekilde çalışarak kurulan organize sanayi bölgelerine nitelikli yatırımcılar çekeceğiz. Adıyaman'ın gelişiminde önemli bir yere sahip olan organize sanayi bölgelerindeki alan eksikliğinin önüne geçerek yatırımcılara hiçbir ayrım gözetmeden arsa tahsisi noktasında destek vereceğiz dedi.